İstanbul sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da güzide şehirlerinden biri. Napolyon'un dediği gibi bütün dünya tek bir devlet olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Her renkten, her dilden, her dinden insanlar burada gönüllerince yaşıyorlar. Bu haliyle İstanbul hazineler içinde bir inciyi andırıyor. Ne yazık ki İstanbul'da yaşama şansına erişenler bile bu aziz şehri yeterince tanıyamıyor. İşte ben bu aziz şehri okuyucuya tanıtmak, onlarda bir İstanbul şuuru oluşturmak niyetiyle Bir İncidir İstanbul adlı romanımı kaleme aldım. Eserin beş ana kahramanı var. Bunlar Japonya'dan, Fransa'dan, Amerika'dan, Suudi Arabistan'dan ve Yunanistan'dan İstanbul'a gelen beş ortaokul çağındaki öğrenci. Bunlar İstanbul'daki bir internet sitesinin açtığı yarışmayı kazanıyorlar ve İstanbul'a geliyorlar. Macera işte o zaman başlıyor. Her biri İstanbul'da neyin izini süreceğini zaten daha önceki yazılarında belirtmişlerdi. Şimdi kitapta herkes izini sürmeye çalıştığı İstanbul değerini tekrar keşfetmeye gayret ediyor. Tabii bu öğrencileri evlerinde misafir eden Türk aileleri de eserin kahramanları arasına dahil oluyor. Eser ortaokul çağındaki çocuklarla birlikte lise öğrencilerine, velilere, anne babalara ve okuma yazma bilen herkese hitap ediyor diyebiliriz rahatlıkla. Biz bu kitabı sadece basit bir gezi rehberi olsun diye yazmadık. Evet, kitapta İstanbul'un elbette tarihi ve turistik yerleri de anlatılıyor. Ancak onların yanında görünmeyen hazineler de dile getiriliyor. Misafir öğrenciler İstanbul'da izini sürdükleri değerleri bulabilmek için Birer şifrenin peşinde koşuyorlar. Her bir şifre onlara Türk kültürü hakkında bir ipucu veriyor. Mesela sadaka taşı nedir onu öğreniyorlar. Mesela kuş evleri demek ne demektir onu öğreniyorlar. Türk evlerinde mesela sofraya nasıl oturulur onu öğreniyorlar. Hasılı İstanbul'un görünen ve görünmeyen değerleri gözler önüne seriliyor. Böylece okuyucuda hem bir kendine güven duygusu geliştirilmeye çalışılıyor, hem de Fatih Sultan Mehmet'e layık birer torun olmaya gayret etmeleri isteniyor. Bu gayret önce kendim için de geçerli. Ben de bu eseri yazarak Fatih Sultan Mehmet'e layık bir torun olmaya gayret ettim.